Şimdi reklam arasına gitmeden önce masamızın en sessiz ve en eğlenceli adamı Utku Ergin, Tutkum Boğuşmak Show. Biz de kabarede de çok mutlu oluyoruz. Pazar geceleri de bizde ve her yerde. Yurt dışına da gidiyorsun artık.
Evet.
Almanya'ya gidiyorsun.
Yani Almanya'ya gidiyorum. Bu şimdiye kadar Almanya'ya, Hollanda'ya ve İngiltere'ye gittim ama daha başka yerlere de gideceğim yakında.
Evet. Peki şimdi Tutkum Boğuşmak diye herkes geliyor ama Utku diye...
Aşkım kapışmağı mı buluyor?
Aşkım Kapışmak'ın bir parodisi aslında öyle başladı.
Versiyonu.
İsim şakası var. Onun parodisi değil
İsim
Tabii biliyorum.
aslında. Onun parodisi olması için ondan öğeler içermesi
parodisi de değil, isim şakası,
Tabii canım.
lazım.
evet.
Evet.
Evet ve Utku bana her geldiğinde çok büyük bir efendilikle hiç sesini çıkarmadan oturuyor ve sonra evet hiç böyle stand-upçı ben hiç görmedim yani hakikaten.
Alışkın değiliz biz böyle stand-upçılara.
Sonra da
Ama beni seyircisiz iştahlandırmıyor ortam yani. Öyle bir durum da var. Şimdi
evet.
Bravo ya.
kendi kendimizi eğlendiriyoruz gibi muhabbet var, bölmeyelim gibi oluyor.
Bak bravo, bravo, bravo.
Evet.
Aferin Utku ya.
Peki aslında reklamcı biliyorsun ve her seferinde de bunları söylüyoruz ve aslında ukala bir adam. Mesela bir yakın tarihteki bir röportajından söyleyeceğim. Bu iş nasıl yapılıyor diye bir dönem Kaliforniya'ya gittim. Komedi kulüplerini gezdim, İngilizce stand-up yaptım. Sonra buraya dönüp burada bu işle uğraşmaya devam ettim. Yani <laughs> hani makarna haşlamış gibi konuşuyor, anladın mı?
Evet. Yani arka odaya gittim. Arkadaşlar oradaydı. Oturduk biraz sohbet ettik.
Yani mesela bizim Kaan Sekban böyle Amerika'da galiba ve galiba İngilizce stand-up yapmayı başardı.
Stand-upçı olduk.
Herkes falan. Bak bir
Abi
Herkesi başka bir şey mutlu ediyor.
yani röportajda bir yerde geçiyor yani.
bir dakika, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Bakın arkadaşlar, Amerika'da İngilizce stand-up yapmak çok büyük bir olay değil.
Tabii değil.
Ne hastalığı o? Böyle bir tane adam var. Konuşamadan bu sene AGT'de stand-up yaptı.
Onu hiç bilmiyorum.
Telefondan uygulamayı kullanarak, ne var ya, lütfen sağa dönün diye böyle şey yapıyor ya. Oradan stand-up yaptı ve kıyamet koptu.
Tamam ezelim mi? Yani mesela onunla Kaan Sekban'ı karşılaştırıyorum, çok sevgili arkadaşımı.
Hayır.
O aslında o röportajda şöyle bir sorun var. Bu röportajı yaptığımız kişi, ben sordum hatta sonrasında, yani çok enteresan çünkü nasıl başladı bu işler diye anlatıyordu. Bir cümle bahsettim bundan, dev bir başlık atmışlar. Kaliforniya'da stand-up yaptım falan filan diye.
Hoş geldin kulübe.
Evet ama öyle görünmüyor.
Hoş geldin.
Yani bir kere yani sen sanki
Çok manasız bir bilgi.
Bir şey söyleyeceğim.
yani hani mesela rahmetli Vehbi Koç'un, Vehbi Bey'in yurt dışı gezileri vardır.
Sen bunu...
Evet.
Amerika'ya gider yeni bir sanayi dalını görmek için filan sonra.
Tabii.
Bunun gibi bu iş nasıl yapılıyor diye Kaliforniya'ya gittim.
Oradaki sorun şuydu aslında.
Yani.
Ben 2011'de ilk stand-up yapmaya başladım. Şimdi stand-up bir akademik eğitimi olan oyuncular gibi beraber eğitilebileceğimiz atölyeleri olan falan bir şey değildi. İlk stand-up yapmaya karar verdiğimde komedyen olmak için bir kere yani yol yoktu gerçekten. Yolu kurmamız gerekiyordu bizim. Ben hani Türkiye'deki ilk açık mikrofonu ben kurdum.
Evet.
Onu organize ettik falan daha sonralarında. Onun hemen öncesinde bir dönem işte ben yani bu işi yapmaya çalışırken Ankara'da yaşıyordum o zaman.
Dünyada nasıl dönüyor diye o dönem bir fırsatım olmuştu. Gerçekten Kaliforniya'da open mic'lara falan katıldım. Bu açık mikrofon gecelerine katıldım. Gösterilere çıktım. Oralarda İngilizce gösteriler yaptım. Sonrasında buradaki açık mikrofonlar oluştu aslında fikir olarak. Biraz öyle bir hani başlangıç adımı olarak anladım. Yoksa benim kariyerim anlamında bir adımı yoktu onun yani. Sadece öğrenmek, gözlemlemek için gittiğim bir şeydi.
Bak şimdi adam böyle anlatınca ne kadar makul geliyor ama işte röportajın böyle bir sıkıntısı var. Yazıyı okuduğun zaman sen kafandaki gibi okuyorsun ya, sen kendi tonlamanla okuyorsun ya. Röportajlar o yüzden çok tehlikeli oluyor.
Evet.
Yani bak ne kadar tatlı anlattı adam.
Hayır, o her zaman mütevazı. O sahnede bir saçmalaşıyor, bir manyaklaşıyor o zaten.
O zaman doğru demek.
Ve herkesi de kendisi gibi manyak haline getiriyor. Çünkü onun interaktif izlesen, interaktif bir anda insanlar her şeylerini dökmeye başlıyorlar.
Aferin. Geleceğim, izleyeceğim.
Bütün izleyiciler hikayelerini, kendilerini ve müthiş topluyor onları, derliyor. Yani seyirciyi bu kadar harekete geçirebilmek enteresan. Belki de bu ikinci kişiliği, özür dilerim senin işin hakkında böyle ukalalık ya da tahlil yapmak derdinde değilim.
Estağfurullah.
İzlenimimi söylüyorum sadece. Sanki Seyfi Bey gibi bir huysuz virjin ikincil kişiliği gibi rahatlatan ve biraz da onu sahne yasalarına, bildiğimiz yasalar hukuki şey değil ama sahne hukukuna göre onu koruyan bir şey. Evet. Onun için o ikincil kişilik içerisinde bu tutkun boğuşmak şakası içerisinde bir anda adamın içinden bir canavar çıkıyor. Seyirci canavarlaşıyor. Toplu bir büyük kahkahaya dönüşüyor bu ve o açıdan çok takdir ediyorum.
Ben valla Cem Yılmaz'dan sonra çok fazla stand-upçı izlemedim. Şimdi stand-up'ta yol yoktu dedin de vardı yani, vardı yani Rüstem Batum yaptı, ben yaptım, Cem
Evet.
Sen yaptın tabii ki.
yaptı. Farklı formatlarda yaptık ama yani sahnede tiyatro sahnesinde yaptık.
Tabii tabii.
Hatta ben geçen sene Kemal'le oynadığımız oyunun ikinci perdesine bile bir stand-up ve interaktif böyle seyirciyle tuzağa düşürüp onları çekip <laughs> oyunun içine.
Evet.
O çok keyifli bir şeydir.
Evet.
Çekersin ve o gelir zaten. Ondan sonra izlemedim çünkü çok fazla Cem Yılmaz versiyonu çıktı karşıma benim.
Şimdi öyle değil.
Değil mi? Tamam.
Şimdi
Ya
İyi, o
kesinlikle öyle değil.
aslında
zaman gelip seyredeceğim.
Yani
yol yoktudan kastımız da biraz şöyle bir şey bu arada. Şey olarak.
herkes Cem'i ve geçmiştekileri takdir ediyor gençler.
Evet.
Fakat kimse artık Cem Yılmaz'a benzemeye çalışmıyor ve oradan böyle bir...
Bir ara el hareketleri falan bile yani böyle konuşmalar
Tabii bir ara öyleydi.
Yok o öyle bir
falan böyle
Bir ara öyle.
evet yani.
çok öyle bir şeyler çıktı yani.
Benim tahminim yani biz ondan da bir sonraki jenerasyon oluyoruz. Cem Yılmaz'ın ilk parladığı zamanlar 90'ların ortaları ise işte atıyorum 2000'lerin ortalarında falan çıkan stand-up komedyenlerin bildiği tek yol biraz daha böyle Cem Yılmaz gibi mimiklerle, jestlerle ya da onun hikaye anlatım tarzında bir şeylerdi. Sanıyorum yakın dönemde şey onu bir değiştirdi yani. Bir kere hani bu Netflix'lere falan birçok stand-up special'ları geldi.
Tabii, tabii.
Çok insan çok daha fazla stand-up izlemeye başladı. Çünkü ben yoktudan kastım şuydu aslında. Ben 2011'de stand-up gösterisi yapmaya çalıştığımda mekanlar parasını versem kiralamıyordu. Bu bir rezil olma etkinliğidir diye.
Ben ilk stand-up gösterimi yapmak için bir işte doğaçlama tiyatro sahnesine gitmiştim. Dedim ki ben burada sizin oyununuzun ortasında bir 10 dakika 15 dakika küçük bir gösteri yapmak istiyorum. Adam dedi ki bugüne kadar 7 tane adam geldi dedi buraya. Komedyen olamıyor insanlar Türkiye'de, stand-up komedyen olamıyorlar dedi. Herkes Cem Yılmaz gibi olmaya çalışıyor, beceremiyor dedi. Ben dedim ki ben 8. olarak çıkacağım, yapacağım yani.
Hı.
Bana o gün 15 dakikayı verdiler. Sonra her hafta çağırmaya başladılar. Cumartesi günü de onlara göster. Sonra cumartesi günlerini bana verdiler. Onlar başka bir güne taşındılar falan gibi oldu ama Ankara'daydı bu. Dolayısıyla Ankara'da hani gösteride tek bir tane gösteri bulabilmiş oldum. Okey yapıyorum ama başka hiçbir şey yaramıyor. O sebeple böyle İstanbul'a o sebeple taşınmıştım aslında. Sonra da işte bu açık mikrofonlar falan, şu an öyle bir dert yok. Şu an insanlar işte bir sürü etkinliğe gidip
Peki motivasyonun neydi? Yani stand-up yapmak için.
Bu açık mikrofonların mimarı sen misin arkada?
şöyle, açık mikrofon zaten bir kültür, karaoke gibi bir şey getirmek olduğu için Murat diye bir arkadaşımla beraber, Murat Gençoğlu ile beraber ilk açık mikrofon etkinliğini biz Old City Comedy Club'da.
Ama tarihi bir iş bu.
Tabii 2014'te yaptık.
Yani o sayede biz bu kadar sadece Netflix'te ya da şurada burada farklı stand-upçı görüyor diye değil.
Tabii.
Yani o açık mikrofonlar sayesinde biz bu kadar farklı insanı seyret.
Evet. Tabii. O yolu açtı yani.
O yolu açtı. Bravo.
O 2 sene onunla uğraştık, organizasyon süreciyle falan da uğraştım aslında. <laughs> Ondan sonra yani biz ilk yaptığımızda Old City Comedy Club vardı. İsmi Komedi Kulübü olan tek yer Türkiye'de orasıydı zaten. Biz orada yapmaya başladık. Orası da böyle oda tiyatrosu gibi bir şeydi. Mikrofon bile yok yani, bayağı şey, yani çıplak sesle stand-up gösterisi yapıyoruz küçük bir gruba falan gibi. Orası 10. haftasından sonra kapandı. O dönemler benim tek kişilik gösterilerim BKM'den izlemeye gelmiş insanlar vardı. BKM mutfağa gittik. Dedik ki böyle böyle bir projemiz var, deneyebilir miyiz? Bir hafta deneriz dediler. 2014'te bir işte çarşamba akşamı. O zamandan beri devam ediyor gösteri işte. İlk 2 senesinde ben organize ettim.
Harika.
Sonra hala devam ediyor süreç ve artık işte İzmir'de, İstanbul'da, Antalya'da, Adana'da falan bile artık açık mikrofon gösterileri var. Hatta işte Berlin'de, Amsterdam'da falan Türkçe açık mikrofon geceleri yapılıyor şu an. Oralarda da Türkçe komedi yapan Türkçe komedyenler, yani Türkçe komedi yapan insanlar var.
Oradan da komedyenler var mı? Hepsi buradan gitmiyor.
Buradan oraya gidenleri tabii daha büyük bir heyecanla bekliyorlar ama orada deneyen, amatör, yeni başlayan bir tayfa var ve eminim oradan buraya gelen, bu sefer oradaki hikayeleri buraya taşıyan insanlar da çıkacaktır. Çünkü ben oraya gittikçe tanışıyorum, yeni insanlar onlar bizim için de ve bayağı iyiler. Çok
Peki senin tarzın orada nasıl karşılanıyor?
Tutkum Boğuşmak'la ilgili mi?
Evet.
Çok iyi karşılanıyor. Tutkum Boğuşmak şov şey açısından. Yani ben iki ayrı gösteriyle gidiyorum gittiğim yerlere. Bir hem stand-up gösterimi yapıyorum kendim olarak.
Hı.
Bir de Tutkum Boğuşmak şov yapıyorum. Tutkum Boğuşmak Show interaktif bir iş olduğu için salonun duygu durumunu daha iyi okuyabildiğim bir şey oluyor ve çok daha rahatlar tabii. Yani ilişkiler üzerine bir komedi işi olduğu için burada bir şey olur mu anlatırım ama eski sevgilim görür, işimden atarlar, ben bunu söyledim ama memurum, bir şey olur mu falan kaygıları oluyor burada. Tutkum Boğuşmak Show'u yaparken. Yani burada insanlar o rahatlığın, o interaktivitenin içerisine katılırken de ve genel olarak sanki bir hayatlarındaki mutluluğun bir tık daha yukarıda olmasını hissediyoruz da. Çünkü en son Londra'da yaptım mesela. Buradaki gösteriler de tabii ki çok çok keyifli ama orada başka bir coşku var yani. Belki de şeyle de alakalı. Onların bugünün Türkiye'si gündeminden vesairesinden içerikleri olan, çünkü Tutkum Boğuşmak Show işte bir ilişkiler komedisi gibi ama çok fazla politik referansın vesairenin güncel meselenin içinde olduğu bir gösteri olduğu için Onların da evlerinde hissettiği bir duyguyu daha çok açıyor olduğu için sanki onlar daha yüksek hissediyor gibi geliyor bana.
Hmm.
Bu galiba şeylerde, stand-up'larda artık şey yok değil mi? Siyasi, politik şakalar kalktı galiba.
Evet, sen onu yaptın. Biliyorum ben sen yaptığın zaman çünkü sen sevgili abi bir şeysin yani eski dönemden bu döneme geçtiğin için, yani eskide kalmadığın için ama senin
Evet.
Geçiş.
stand-up yaptığın, yani Yeşil Kabare'de sen stand-up yaptığın zaman o zaman rahmetli Rasim abi
Uğur.
Huysu Uğur Yücel, yani o zaman da lider taklidiyle başladı bu işler.
Evet.
Tabii.
Yani şimdi lider taklidinden sonra boş boş lider taklidi olmaz. Oradan hemen siyasete giriyorsun ve o zaman değerli o günün seyircisi zaten siyasi eş şakalarla uğraşmak istiyordu.
Çünkü insanların hayatında, herkesin hayatında mutlaka olan iki tane şey var. Bir cinsellik, ilişki, iki siyaset.
Tabii evet.
Yani bu ikisinin bir bacağı şimdilerde eksik artık.
O da yapılıyor aslında mesela benim en son ben yayınladık da hatta yani benim işte şeyde YouTube'da falan da duruyor.
Evet, eksik.
Hatta geçenlerde Metin Akpınar'a göstermişler, o yorumlamış bunu falan. Bir stand-up kesitim vardı.
Hı-hı.
Bu şeyle ilgili seçim sonrasında yaptığım bir stand-up rutininden. Oldukça siyasi şeyler anlatabiliyoruz. Bunun ne kadarının yayınlanabildiği gibi bir mesele var. Şimdi onun ne kadarının yayınlanabildiği bugünkü ortamda belki biraz daha sert olabiliyor. Çünkü çok fazla hassasiyet var. İşte işin içinden 3-5 saniyelik bir şey çekiliyor.
Tutuklanırsın.
Evet yani o riskle
Tutuklanmanın dışında halkta da tahammül azaldı.
Halkta
Yani
bir şey de var.
da tahammül azaldı.
hemen seni TUKK ilan ediyor.
Bravo, doğru. Doğru, doğru.
<clears throat>
Ya dengesi zor bir şey.
Evet.
Yani politik bir içeriğe girildiği zaman evet o daha zor bir dengeye
Doğru.
Yapmamakta fayda var.
dönüşüyor.